Dede gelsene. Dede gel.
Ne bulduk annem biz?
Bir papatya.
Bak tut bakayım. Göster bakalım papatyanı annem. Gel.
Ben dede. Dede bak.
Ah dedeciğim.
Ne bulmuş dedesi bak.
Bakayım dede. Ah papatya.
Çok güzel değil mi anneciğim? Kokluyor musun sen? Kokla bakayım bir daha. Kokla.
Bu ne baba
Papatyayı bir kokla. Dur dur dur. Kokluyor bak. Kok.
Kokla.
Kokla bakayım papatyanı.
Bana bana koyayım.
Koy. Kokla.
Otur bakalım.
Ateş.
Hadi bana ver be anneciğim çiçeği.
Atma ana tamam mı?
Tamam atmayacağım.
Hayır. Ne kapatma.
Ver tamam. Ver anneciğim sana çiçek koparttım de.
Anne sen bana çiçek kapattın.
Annem!
Değil mi?